Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir favoriler videosuyla karşınızdayım. Uzun süreden beri bir favoriler <laughs> videosu çekmiyordum. Biraz perperişan olabilirim ama video çekeceğim diye kalktım ve video çekiyorum şu an. Saçım başım falan, makyajım yok. Saçım başım kötü. Kusura bakmayın. Sohbetli bir video çekelim. <laughs> Siz de beni her zaman glitterlı falan görüyorsunuz, güzel görüyorsunuz falan. Bu seferlik böyle idare edelim. Biraz nefes nefese olabilirim. Dediğim gibi biraz rahatsızım. E, kediler de sürekli içeri girip çıkıyorlar falan. Bugün ev hali biraz garip. Bir süredir kullandığım ve memnun kaldığım, sizin de fayda göreceğinizi düşündüğüm ürünlerden bahsedeceğim bu videoda. Sohbetli bir video olacak. İzlediğim bir diziden de bahsedeceğim. Maske zorunluluğu <laughs> kalktı biliyorsunuz. Covid'i iptal ettiler. <laughs> Resmen öyle oldu. Covid Covid'i kaldırdılar yani. Ben maske kullanmaya devam edeceğim. Değişik bir şekilde bilmiyorum. Yani şöyle değişik bir şekilde değil. Ama hani grip olduysanız falan da bence insanlar normal hayatta da Covid'den önce de takılması gerektiğini düşünüyorum. Yani başkasına bulaştırmamak için o saygı mesafesinde zaten kapalı alanlarda falan. Bence takılmalıydı zaten. Maske güzel bir şeymiş. Güzel bir şeydi. Ya belki dışarıda hani takmak, hani temiz havada değil de kapalı mekanlarda ve e, grip olduysanız ya da bir hastalığınız varsa bulaşıcı takmak doğru yani. Söylemek istediğimi anladınız. <laughs> Bugün düzgün konuşamıyorum yine. Muhteşemim. Neyse, ürünlere başlayabiliriz. Bir süredir Maruderm'in temizleme jellerini kullanıyorum biliyorsunuz. Gayet de severek kullanıyorum. Ekin Su da kullanıyor. Özellikle salisilik asitli olan versiyonu Ekin Su'nun bu tavuk derisi görüntüsünü bayağı sakinleştirdi. Biliyorsunuz bu konuda bir video çekmiştim zaten. Aşağı linkini de bırakırız. Ya da yukarıya bir yere bırakırız. Tavuk derisi görüntüsü kanayan bir yaramız biliyorsunuz. Ekin Su'nun da kollarında var. Kimi zaman bacaklarında da oluyor. Salisilik asitli jeli özellikle çok başarılı. İçeriği de çok başarılı. Piyasada bulabileceğiniz hem çok nazik hem içerik olarak çok temiz hem de yatıştırma konusunda çok başarılı bulduğumuz jellerden biri oldu. İçeriğinde aloe vera, papatya gibi sakinleştirici içerikler de var salisilik asitle beraber. Ben sabahları falan yüzüme de kullanıyorum bu arada bu jeli. Bununla beraber atopik olan versiyonu da çok başarılı. Eğer çok kuru bir cilde sahipseniz ben o versiyonunu da akşamları eğer cildim çok kuruysa ya da retinol rutinime dahil edeceksem ya da bir asit kullanacaksam falan da kullanıyorum. O da aşırı derecede güzel. Sadece şu konuda bir geri dönüş aldım. Yalnız bu jel köpürmüyor. Bu jeller <laughs> köpürmüyor. Sünüyor falan gibi. Bir köpürtücü kullanabilirsiniz. Köpürtücü bulamıyorsanız ben size aşağı link olarak bırakırım. Missha'nın falan da var köpürtücüleri ya da daha uygun fiyatlı bir köpürtücü de alabilirsiniz. Ya da elinizde de böyle hafif köpürtebilirsiniz. İçeriğinde sert sürfaktanlar olmadığı için köpürmüyor. Köpürmemesi temizlemeyeceği anlamına gelmiyor <laughs> arkadaşlar. Gayet güzel arındırıyor cildinizi. Özellikle çift aşamalı temizlik yapıyorsanız zaten bir sıkıntı yok. Ya da öncesinde bir misel suyla da temizleyip arkasından onu kullanabilirsiniz. Yine hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. Ben de herhangi bir sivilcelenme vesaire yapmamakla birlikte Ekin Su'da da yapmadı. Ekin Su'da da bu arada polikistik over gibi sorunlar var. <laughs> Bende ne varsa maalesef kardeşimde de çıktı ki Bizim aramızda dokuz buçuk yaş fark var. Maalesef bende birkaç problem çıkınca e, doktorumuz ona da baktırmak istedi ve onda da çıktı. Böyle oluyormuş bu işler. İki ürün de gayet güzel ve damacana boyunda bütün ailenizi arındırabilirsiniz. Hiç pişman olmazsınız aldığınızda. Özellikle salisilik asiti de eğer tavuk derisi görüntünüz varsa hiç sıkıntısız kullanabilirsiniz. İkinci ürün, iki, üçüncü diyelim. Üçüncü ürünümüz Lavit markasının Niacinamide serumu. Bu ürünü ben bayağı bir beklettim. Çünkü ben her ay böyle yüzde on oranında bir niacinamide kullanmıyorum arka arkaya. Bir arkadaştan duymuştum. O da bir doktordan duymuş. yüzde onluk bu kadar yüksek oranda niacinamidler maalesef ki her ay arka arkaya özellikle kullanımında deri altında birikme yapabiliyormuş. O yüzden ben özellikle niacinamidi asitlerle beraber kullanıyorum. Yani bir tonikle beraber ya da bir retinolle beraber kullanmayı tercih ediyorum. Çünkü sivilcelenme falan çok kolay yapabiliyor. Niacinamide her cilt tipinin anlaştığı bir içerik değil. Zaten niacinamide cildiniz ya çok sever ya da nefret eder cildiniz. Lavit markasınınkini de bir ay bekletmiştim. Ondan öncesinde farklı bir markanınkini kullanıyordum. Onu da çok fazla sevmiştim. Çok sevmiştim. Hatta o yedekli bende. Tarihine bakıyorum yani. Lavit markası da beni açıkçası şaşırtmadı. Lavit markasının içeriklerini ben çok çok beğenerek kullanıyorum. Kadın girişimcilerin bir markası biliyorsunuz Lavit markası. Retinol rutinime uyum sağlaması ve asitli toniklerle beraber kullanabilmem benim niacinamide çok önemli. İçerinde çinko da var ve sivilce yatıştırma konusunda beni tatmin etti. Gözenek küçültme konusunda muazzam. Cildimi pasparlak yaptı. Benim cildim aşırı kuru. O yüzden yüzde on gibi bir niacinamidin cildimi ekstra kurutmaması lazım. Özellikle de retinol rutinimde. Kesinlikle onu yapmadı. Böyle pul pul bir görüntü oluşturmamakla beraber ekstra bir parlaklık, ekstra bir sağlıklı görüntü, cam bir cilt, bebeksi bir cilt yaptı ki şu an cildimde herhangi bir ürün yok. Böyle makyajsız çıkabiliyorum karşınıza. Sadece stik bir allık sürdüm ve maskara sürdüm. Onu söyleyeyim. Makyaj hiç mi yok falan diyecekler için. Evet yok yani. Çok sağlıklı gözükmüyor olabilirim tabii ki şu an hasta <laughs> yatağımdan kalktığım için. <laughs> Onu da söyleyeyim yani. Ama benim için çok eski videolarıma gidip bakarsanız otuz üç yaşındayım ben. Benim için okey bir görüntü bu. Yani sonuçta bir botoks yaptırmıyorum. Ondan sonra gidip lazerlerle bir bakım yaptırmıyorum. Yani sonuç dışarıdan müdahale diyorum, sadece cilt bakım rutinimde işte niacinamidler, retinoller var falan. E sonuçta kozmetikle bu bu kadar yapabiliyoruz. O yüzden Lavit markasının yüzde on niacinamidi gerçekten başarılı. Bitince alacağım ürünlerden biri mesela bu. Uygun fiyatlı. Yani evet bu kadar olur yani. <laughs> O yüzden bayağı beğendiğim ürünlerden biri oldu. Ve yağlı ciltli arkadaşlardan özellikle feedback alıyorum. Yağlı ciltlerde de sebum dengeleme konusunda da çok başarılıymış. Hani ben kuru ciltli bir insan olarak kullandım. Yağlı ciltlerde de sebum dengeleme konusunda gayet başarılıymış. Hani hem kuru ciltli bir insanda böyle çalışıp hem de sebum dengeleme yapabiliyor olması bir serum gayet güzel. Gelelim Derminix'in C vitamini artı kolajen serumuna. O da gayet güzel. Ben e, bu ay onu kullandım. Bir buçuk aydır onu kullanıyorum. Derminix'in C vitamini. İçeriğinde az bir yağ var.
Aspir yağı olduğu için bunu özellikle üstüne basa basa söyledim. Aspir yağı var arkadaşlar. Bu ürün içinde aspir yağı, arbutin ve C vitamini var. Aspir yağı pelin otu gibi bir yağ olduğu için yani alerjiniz varsa bu serumu eleyebilirsiniz. Pelin otunu nasıl her cilt tipi kullanamıyorsa aspir yağı da maalesef alerjen bir cilt kullanamaz. Yani hafif yanmalarınız olabilir, kızarabilir cildiniz vesaire. O yüzden arkadaşlar bu serumu dikkatli kullanın. Ama içerinde aspir yağı ve arbutin ve C vitamini olduğu için sivilce baskılama ve yeni oluşmuş lekelerinizi açma konusunda gerçekten güzel, iyi, başarılı bir serum. Ben bunu sanki söylememişim gibi içinde aspir yağı. Bu arada siz de okuyabilirsiniz. Yani yazıyor aspir yağı var diye. Sanki ben bunu söylememişim gibi. Ay ben senin tavsiyenle aldım, yüzüm yandı, işte yüzüm kızardı. Arkadaşlar pelin otu serum da kızartabilir. Aspir yağı da alerjen bir içerik. Niasinamid de mesela sivilce yapabilir. Lütfen dikkat edin içeriklere. Ve ben bu ürünü kullanırken de dedim ki size içerikte. <laughs> Arkadaşlar bakın aspir yağı alerjen bir içeriktir. Pelin otu gibidir. Alerjiniz varsa çok dikkat edin. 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 Hatta aspir yağı sarımtırak bir renktir. Açtığınızda içini Derminix'in hafif sarımtıraktır. O oksitlendiği için değil, aspir yağının kendisi sarıdır arkadaşlar. Google'layabilirsiniz hatta. O yüzden biraz sarımtırak oksitlendiği için değil. Ama eğer böyle sivilce baskılayacak, ondan sonra sivilcelerinizi söndürecek bir C vitamini arıyorsanız gayet güzel bir C vitamini. Derminix'in fiyat performans olarak değerlendirdiğinizde ben çok beğendim. Özellikle cildinizi sabahleyin böyle kalktığınızda çok bebeksi, ondan sonra sivilcelerinizi baskılama konusunda çok iyi bir C vitamini. Çünkü benim en büyük sıkıntım arkadaşlar sivilce. İnanılmaz kistik sivilcem çıkıyor. Ben cildimi bir salayım. Acayip şu çene bölgemde özellikle ve şu yanak bölgemde acayip kistik sivilceler çıkıyor. O yüzden zaten işte niasinamidler, C vitaminleri vesaire kullanmaya çalışıyorum ki o kistik sivilcelerim çıkmasın. Bunun öncesinde arkadaşlar Lavit'in niasinamidin öncesinde Maruderm'in leke serumunu kullanmıştım. Bundan çok fazla bahsettim aslında ama favorilerime eklemek istedim. Eğer cildiniz C vitamini ile anlaşamıyorsa arkadaşlar, Maruderm'in leke serumunu ben çok beğendim. Niasinamid o kadar yüksek oranda bir niasinamid kullanmıyorken onu kullanmıştım. İçinde meyan kökü ekstraktı, niasinamid çok düşük oranda, arbutin var ve leke açma konusunda eğer C vitamini ile cildiniz dediğim gibi anlaşamıyorsa o yeni oluşmuş lekeler konusunda Maruderm'in leke serumu böyle cildinizi bebeksi yapıyor ve o yeni oluşmuş lekelerinizi hafif hafif açıyor. Ama uzun süreli kullanın tabii ki, bir ay en az kullanmanız gerekiyor. Gayet başarılı bir serum olduğunu söyleyeyim. Herhangi bir sivilcelenme, iritasyon vesaire de yapmıyor. Eklemiş olayım. Gelelim geçen vlogda gösterdiğim U N P A, Bubi Bubi markası. U N P A'in sanırım U N P A'in bir dudak peelinginden bahsetmiştim, size göstermiştim P H A'li. Çok başarılı arkadaşlar. Benim dudaklarımda ciddi ölü deri birikmesi ve e, oluyor ve sonra onu dudaklarımı tekrar nemlendirmek falan sıkıntı oluyor.
Ben onu sonrasında haftada böyle kullanmaya devam ettim. Haftada iki. Gerçekten eğer bütçeniz dahilindeyse bence bir şans verin derim. Bence o bana uzun sürede gidecek. Bu köpüren dudak peelinginden bahsediyorum. Sonrasında onun hyaluronik asit ampul dudak balmını da almıştım. Tekrar ekrana koyarız. O da çok başarılı. Gayet güzel nemlendiriyor ve uzun süre nemlendirmesi de sürüyor. Ben N Y X'ün dudak balmını kullanıyordum hatırlarsınız. Onu sadece geceliğin kullanabiliyorsunuz. Çünkü çok kalın ve bal formunda ve ballı bir ürün. Biraz böyle e, gündüz sürmek çok kolay olmuyor ama bunu gündüz de sürebiliyorsunuz. O yüzden böyle parlak parlak dudaklarınız oluyor. Eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa dudak peelingine kullanabilirsiniz. Hatta bunun kömürlü olan versiyonu varmış. Onu da alıp deneyeceğim. Sizinle deneriz vlogda. Gelelim Benton'un göz kremi bittikten sonra Mary May'inkini açtım. Gerçekten <laughs> çok iyi bir göz kremiymiş. Yani beni inanılmaz derecede şaşırttı. Bunu söylemek istiyorum size. Yani aşırı beğendiğim bir göz, glutatyonlu bir göz kremi arkadaşlar. Bundan daha sonraki videolarımda bahsedeceğim. Benton'la formu çok benziyor. Nemlendirmesi falan muazzam. Ama bunun ekstra olarak arkadaşlar ko morluklarınızı açması falan gerçekten çok çok başarılı. Fakat stokta yakalamanız o kadar zor, o kadar zor ve o kadar zor ki ben yedekleyeceğim. <laughs> Yok, bulamıyorum yani kremi. Şimdi size bir sülfatlı şampuandan bahsedeceğim. Eğer son saç videomu izlediyseniz silikondan arındırmak için haftada bir ya da iki kez siliko-, sülfatlı bir şampuan kullanmanız gerektiğinden bahsetmiştim. Son ürün olarak, yani saçınızı ısıdan korumak için eğer fön çekiyorsanız ya da maşa gibi bir şey yapıyorsanız saçınızı ısıdan korumak için zaman zaman silikonlu ürünler kullanmanız gerektiğinden bahsetmiştim. Eğer saçınız çok yıpranıksa ya da işte kırılıp kopuyorsa tabii ki silikonlu ürünler size çok iyi gelmeyecektir. Ama ben saçıma fön çekiyorsam ya da maşa yapıyorsam, zaman zaman yapıyorum, silikonlu bir ürünle ısıdan korumak için mutlaka işte bir şey kullanıyorum. O yüzden de haftada bir ya da iki kez sülfatlı bir şampuanla saçımı dipten uca arındırıyorum. Bunun için de Argentina Keratin markasının sülfatlı şampuanını kullanıyorum ve çok çok memnunum arkadaşlar. Saçıma gerçekten zarar vermeyen sülfatlı şampuanlardan biri. Bu Vichy Dercos'lar da var biliyorsunuz. Onlar da çok başarılıdır. yüzde on beş oranında sülfat var bunun içinde. Yani saçınıza ya da saç derinize herhangi bir zararı yok. Kurutmuyor da. Bu oran önemli bir oran. Bunu aklınızda tutun. Onun sonrası zararlıya giriyor. Yeşil çay özü falan var bunun içinde. İçerikleri çok güzel, bitkisel oranları vesaire. Bu şampuanın içinde at kuyruğu özü, çay ağacı yağı gibi içerikler var. Bayağı saç diplerinize çok çok iyi geliyor. Eğer kepek probleminiz falan varsa da E, kurtulursunuz. Onu söyleyeyim. Saçlarınızın hızlı uzamasını sağlıyor. Saç dökülmenizi de durduruyor. E, haftada bir iki kez saçlarınızı yoğun bir şekilde arındırmak için o silikon birikintisini e, temizlemek için gayet iyi bir ürün. Gelelim bir diğer ürüne. Wella Invigo saç maskesini denedim ben bu ay. Gerçekten kullandığım en iyi saç maskelerinden biriydi. Özellikle saçlarınız aşırı derecede kuruysa ve ne yapsanız saçınız nemlenmiyorsa çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Haftada bir iki kez uygulamanız yeterli. Bu ürünün içinde E vitamini ve goji berry var. Bayağı nevi şahsına münhasır bir maske olduğunu söyleyebilirim size. Hani hiç ne yaparsam yapayım yağmur, saçım nemlenmiyor dediğiniz noktada bence bu maskeyi deneyebilirsiniz. İçeriğinde silikon var ama ilk üç sırada olmadığı sürece dediğim gibi taşıyıcı formda olduğu için bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. İlk başta yüz elli mililitre olan versiyonunu alabilirsiniz. O bile çok uzun süre gidiyor. Sadece saç uçlarınıza uygularsınız. Saç dibinize uygulamayın kesinlikle. Ki saç dibinizde birikme yapmasın. Saç kremi uygulamadan sadece bunu bile uygulayarak aslında bayağı verim alabilirsiniz maskeden. Saçınız duştan çıktıktan sonra bayağı fönlü gibi oluyor <laughs> arkadaşlar bu maskeyi kullandıktan sonra. Eğer çok yıpranık vaziyette değilse tabii ki. Ama yıpranık vaziyetteyse de iki haftanın sonunda bayağı toparlandığını da göreceksiniz. Mizon'un A H A B H A P H A Peeling Spreyinden size bahsetmiştim daha önceden. Bunun farklı kullanım şekilleri var. Eğer dirsekleriniz, dizleriniz ya da topuklarınızda kararmalar, siyahlaşmalar, ondan sonra sertleşmeler varsa oralara duş öncesinde sıkarak ve bir, bir iki dakika bekleyip ovalayarak bütün ölü deriyi çıkarabilirsiniz. Hem yumuşar hem renk açılması sağlar. Bununla beraber arkadaşlar ellerinizde ve ayaklarınızda manikür ve pedikürünüzün süresini de uzatabilirsiniz. Yani aslında şekerli falan peelinglerden ziyade bu tarz ürünlerle manikür ve pedikürünüzün süresini on beş günden yirmi güne, otuz güne çıkarabilirsiniz. Ben bunu aşırı derecede seviyorum. Pedikürümün süresini arkadaşlar benim on beş günden bir aya çıkarıyor. Haftada bir kez özellikle e, yapıyorum bunu. Duş öncesinde ayaklarıma falan sıkıyorum ve ayaklarımı ovalıyorum. O ovaladığınızda o P H A'nin etkisiyle arkadaşlar topuklarınızda ve ayak parmaklarınızdaki ölü derileri çıkarıyor. Mutlaka yapın. Topuklarınız falan bebek gibi oluyor. İnsanlar şey diye soracaklar size. Hiç yürümüyor musun ya? Hiç spor yapmıyor musun? Bu nasıl bir bebek gibi bir ayak falan diye soracaklar. Mizon'un A H A, B H A, P H A maske peeling spreyi arkadaşlar. Özellikle söylüyorum size. Hiç pişman olmayacaksınız. Bir de Village Eleven'ın A H A'yi var ama onun oranı biraz daha yüksek. Belki ilk etapta haftada bir kez kullanabiliyorsunuz onu.
Onu kullandığınızda biraz daha hani vücudunuza yanma falan hissedebilirsiniz belki ama bu gerçekten hani herkes çok rahatlıkla kullanabilir bunu ve bunu kullanmak bir tık daha kolay. Bunu lütfen deneyin. L'Oreal'in Dream Long saç yağını kullanıyorum. Bunun içeriği arkadaşlar bayağı bir aslında L'Oreal temizlemiş içeriklerini. Bu bayağı hafif. Silikon neredeyse yok denilecek kadar az. Moremo'nun saç esansına benziyor bu. Muadil diyebilirim ben bunu. Uygun fiyatlı bir muadil. Saçımı sertleştirdi falan diyenler de var. O yüzden bunu aslında nasıl kullanacaksınız? Saçınız mesela kuruttunuz saçınızı. Hafif nemli ama kuru, yarı kuru gibi düşünün. Fönlerken son aşamada kullanacaksınız. O aşamada saçınızı asla yağlandırmıyor. Ama çok yağlı bir saç tipine sahipseniz kullanmaya çok uygun değil. Saçınız çok kuruysa eğer, çok kuruysa ve artık hani yıpranmışsa falan bu tarz ürünleri kullanabilirsiniz. Fön yağı gibi düşüneceksiniz bunu. Saçınızı asla yağlandırmıyor. Bu arada asla yağlandırmıyor ve saçınızı ısıdan koruyor ve saçınızın fönünün çok uzun süre ya da bir şekil verdiyseniz <laughs> onu çok uzun süre dayanmasını sağlıyor. O açıdan ben çok başarılı buldum bu ürünü. L'Oreal içeriklerini bayağı temizlemiş. Dream Water var ya, Dream Water da arkadaşlar Miracle Treatment, Treatment'tı değil mi? Evet, Moremo'nun. Aynısı. Verdiği etki, yaptığı şey. Ben bitirdim bunu. İkincisini de e, sipariş vereceğim. Kesinlikle aynısı. Hiçbir farkı yok. Yani Moremo'ya o kadar para vermeye kesinlikle gerek yok. Yani ikisini de kullanmış bir insan olarak size söylüyorum. Kesinlikle hiçbir farkı yok. Verdiği etki kesinlikle kesinlikle aynı. Şu an L'Oreal ilk çıktığınız zaman biraz daha uygundu. Şu an yetmiş altı yetmiş yedi T L ama Moremo o kadar pahalı ki <laughs> yetmiş altı yetmiş yedi T L'de çok pahalı kalmıyor açıkçası Dream Water. Sadece işte ilk aa çok bir etkisi yok mu acaba falan diyenler var. Eğer saçınız çok karışıksa ya da kıvırcık falansa arkadaşlar bir kez değil iki üç kez sekizer saniye bekleyebilirsiniz, aklınızda olsun. Bir duşta. O zaman daha fazla randıman alırsınız. Eğer saçınız çok dolaşıyorsa ya da karışıyorsa. Aklınızda olsun. Yani eğer atıyorum hani saçınız normaldir, bir kez beklemeniz yeter ama kıvırcık ve karışık ya da kırık, yıpranık bir saçtır. iki üç kez aynı rutini bir duşta uygulayabilirsiniz. Moremo'da da aynı şeyi yapıyorduk çünkü. Bir de öyle deneyin. Bir üründen daha bahsedeyim size. Dove'un duş köpüğü. Benim cildim çok pul pul dökülüyor. Böyle hatta tayt giyerken falan o kadar kışın daha fazla kuruyor ve pantolon ya da tayt giyerken siyah bir şey giydiysem böyle <laughs> hani böyle çizgi çizgi gözükür ya. Aynı böyle bütün ölü deri <laughs> tayta pantolona falan geçiyor. Duş yağları falan kullanıyorum normalde. Hala da kullanıyorum bu arada. Bir de Dove'un duş köpüğünü alayım dedim arganlı. Çok beğendim. Cildimdeki o kuruluğu falan aldı. Eğer böyle bir şey seviyorsanız kesinlikle Dove'un duş köpüğünü öneririm arkadaşlar. Bayağı cildimi nemlendirdi ve aşırı güzel kokuyor ve o koku gün boyu kalıyor. Gerçekten başarılı bulduğum ürünlerden biri oldu. Ben normalde duş jeli falan sevmem. Çok da kullanmam böyle. Bioderma'nın falan Duş yağlarını kullanıyorum. Ama bunu bayağı sevdim. Eğer bir şans vermek isterseniz bir bakabilirsiniz diyorum. Son aylarda çok fazla dizi seyredemiyorum. Yani konsantre olup bakamıyorum. Çok eğlenceli bir şeyler seyretmem lazım. Ya da seri katil belgeselleri falan seyrediyorum. Bir arkadaşımın tavsiyesiyle şey seyrettim. The Way of House Husband animesini seyrettim. Ondan sonra sekiz on dakika falan arası bir Yakuza var. Yakuza eve erkeği oluyor, evleniyor falan. Ya aslında çok boş beleş bir şey böyle komedi anime falan. Eğer ilginizi çekerse ve anime seviyorsanız mutlaka bir şans verin. Ben e, bu arada İngilizce seyredin arkadaşlar. Ben Japonca çok bağırıyorlar falan filan. Bir arkadaşıma söylemiştim, Yağmur tahammül edemiyorum üç dakika falan ya kapatacağım dedi yani. Ondan sonra ben ona söylememişim üç dakika kısmını. Ay üç dakika diyorum, İngilizce seyret kısmını. Sonra İngilizce seslendirme seyrederseniz ve zaten İngilizce seslendirme seyredin. Altyazı, Türkçe altyazılarda esprileri kaçırıyorsunuz. O kadar kötü çevirmişler ki gerçekten Netflix'te var bu arada. O kadar kötü çevirmişler ki esprileri falan da kaçırıyorsunuz. <laughs> Ama e, çok başarılı buldum ben. Çok eğlenceli buldum. Anime seviyorsanız devam. E, bir de Gibi'yi seyrediyorum. Bence Gibi'yi herkes <laughs> seyrediyordur diye düşünüyorum yani. Çok Yılmaz'la İlkan favorim. E, ikinci sezon bitiyormuş galiba. Biraz hüzünlüyüm. Keşke haftada iki kere falan olsa. Acayip eğleniyorum. Yani son zamanlarda izlediğim en iyi Türk dizisi falan. Türk dizisi izlemiyordum ama bu yani Feyyaz Yiğit'i ben aşırı severim. Yani Okan Bayülgen döneminden beri takip ediyorum ve seviyorum. Çok seviyorum. <laughs> Aziz Kedi'yi seviyorum. Aziz Kedi'yi de Zeki Enes'leyken falan. O zaman Nasılsın bölümlerini hatırlar mısınız? Okan Bayülgen'le televizyon makinesi zamanında. Şimdi sanırım onlar beraber çalışmıyorlar ama Aziz Kedi'nin yazdığı senaryoları falan Feyyaz'la beraber gerçekten harikalar yaratıyorlar. Bilmiyorum, güzel şeyler e, Türkiye'de böyle işlerin yapılması. Ben seviyorum bu mizahı. Evet arkadaşlar, her şeyin linkini aşağıya bırakacağım. Her şeyi tek tek yazacağım. Köpürtme makinelerini, <laughs> köpürtme aletlerini de yazacağım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kusura bakmayın bu halim için. İstediğiniz içerikleri lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Sizi çok seviyorum. Eğer bir şeyleri daha erken görmek isterseniz Instagram'dan beni takip edebilirsiniz bu arada. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize lütfen iyi davranın. Beni birazcık sevdiyseniz kanalıma abone olmayı ve yani evet bu kadar. <laughs> Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.